Dünyanın nefis yemekleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için üç kilo kapya biberi fırın tepsisine dizdim ve yanına da beş baş sarımsak ekliyorum. Isıtılmış iki yüz derece fırında biberleri pişireceğim. Ve biberler pişti. Şimdi uygun bir kabın içine alıyorum. Üzerini streçle kapatıyorum. on veya on beş dakika bekleyeceğim. on on beş dakika bekledikten sonra şimdi sarımsakları ve biberleri ayıklamaya başlayacağım. Önce sarımsaklardan başladım. Sarımsaklar piştiği için hemen kabuklarından ayrılıyorlar. Şimdi biberlerin çekirdeklerini ve kabuklarını ayıklıyorum. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, ve ayrıca teşekkür ederim. Şimdi yıkamış olduğum bir deste maydanozu doğruyorum. Biberleri de bu şekilde doğruyorum.
Şimdi biberleri ve tüm malzemeleri uygun bir kabın içine alıyorum. Bir su bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. Elma sirkesini de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı kullanırsanız daha lezzetli olur. Ve doğramış olduğum maydanozları ekliyorum. Sarımsakları ekliyorum. Ve son olarak bir yemek kaşığı kaya tuzu yani iri tuz ekliyorum. Bütün malzemeleri karıştırıyorum. Yeni ve kaynatılmış kavanoz kapaklarını kullanacağım. Onun için mutlaka kavanoz kapakları yeni ve kaynatılmış olması gerekiyor konservelerde. Şimdi malzemeyi kavanozlara dolduruyorum. Ben küçük kavanozlar tercih ettim. Büyük kavanozlara da doldurabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kavanozları doldurdum. Şimdi kapaklarını kapatıp sıkıyorum. Kavanozları uygun bir tencereye bıraktım ve üzerine biraz su ekliyorum. beş on dakika kaynatacağım. Kaynatmamın sebebi de kapakları vakumlasınlar diye.
Gördüğünüz gibi kapaklar içine çökmüş, yani vakumlanmış. Bu şekilde bir seneden fazla kalırsa hiçbir şey olmuyor. Kavanozun kapağını açtıktan sonra buzdolabında saklamanızı tavsiye ederim. Şimdi yavaş yavaş kavanozların soğumasını bekleyeceğim. Kapağını bıçakla açtıktan sonra o kapağı bir daha kullanmamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi nefis bir tarif. İster e, yağlı turşu deyin, isterse meze deyin. Tüm öğün yemeklerin yanına çok yakışıyor. Şimdi bir tane daha açacağım. Bu nefis tarifi sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. İçinde közlenmiş sarımsağın olması ayrı bir lezzet veriyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.